Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Turkcell hediye internet gönderme ve bedava hediye internet nasıl kazanılır onu anlatacağım. Google'a Turkcell hediye internet gönderme yazdıktan sonra ilk sayfada dördüncü beşinci sırada Diyobi'nin yazısına tıklıyorsunuz. Açılan sayfada başlıkta da gördüğünüz gibi Turkcell hediye internet gönderme iki bin yirmi dört yılında mevcut bedava internet kazanmada oluyor arkadaşlar. Alt kısma doğru indiğimiz zaman hediye internet gönderme ile ilgili tüm detayları sizlere burada paylaşıyoruz. Bu bilgiler sayesinde sizler de Turkcell üzerinden nasıl hediye internet gönderebileceğinizi öğrenmiş oluyorsunuz ve Turkcell bedava internet kazanma yöntemleri de bulunuyor. Buradaki yöntemleri okuyabilirsiniz. Ayrıca internet nasıl gönderiliyor buna bakabilirsiniz. Turkcell internet kazanma için buraya tıklayabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman sizler de Play Store üzerine atılacaksınız ve oradan da uygulama sayesinde Turkcell'de bedava internet kazanabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar açıklama kısmında veyahut da Google'dan sizler de Turkcell hediye internet gönderme yazısına gelerek bu yazı içerisindeki bilgiler sayesinde hediye internetinizi kazanabilir veyahut da bedava ücretsiz internet yine kazanabilirsiniz. Hediye internette gönderebilirsiniz. Sitemizde karanlık modda bulunuyor. Ayrıca giriş yap diyerek sizler de siteye üye olabilirsiniz. Popüler yazılarımıza da bakarak sizler de dikkatinizi çeken yazıları okuyarak faydalanabilirsiniz. Konuyla ilgili anlatacağım şeyler şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın.